Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanlık seçimi oylama sonucu sayım ve döküm tutanağı Divan Başkanlığımıza ulaştırmıştır. Listede kayıtlı delege sayısı bin dört yüz kırk beş. Oy kullanan delege sayısı bin üç yüz altmış. Geçerli oy sayısı bin üç yüz elli üç. Geçersiz oy sayısı yedi. Aday, Genel Başkan adayımız Ahmet Davutoğlu Beyefendinin aldığı oy bin üç yüz elli üç. Genel Başkanımız ve Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Beyefendi geçerli oyların tamamını alarak bin üç yüz elli üç oyla AK Parti beşinci Olağan Büyük Kongresi'nde yeniden Genel Başkan seçilmiştir. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Partimiz için, milletimiz için, ülkemiz için, demokrasimiz için hayırlı, uğurlu olsun diliyorum.